Yapıyorsun?
Pe Nilay hasta olmuş, Pepe hasta olmuş. Onu yazıyorum.
Hmm. Ne yazıyorsun onlara?
En, en iyi bir hastaneye gelsin.
Evet. O çizdiklerin ne? Bir mi?
Bir,
Bir. Başka hangi rakamı yapabiliyorsun sen?
iki.
Yap bakayım göreyim.
Nasıldı?
Nasıldı? Orada yan tarafa yapmışım biraz ikiyi.
Nereye?
Hı. Aynı flamingoya benziyordu iki. Devam, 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 devam.
elli yedi hastane gelsin. Ay, elli yedi, elli yedi,
Hı hı. Tamam.
elli bir, elli yedi, has,
Hı hı. Ha, sırası elli yedi ile elli bir mi?
elli bir, elli bir, elli yedi, elli bir, elli yedi.
Evet. Hı. Tamam.